Verecektin bize arkadaş ya.
He lan zor kurtulduk vallahi.
Doğru ya.
Sen hala kurtulmadın yalnız muhtar.
Acısını benden çıkarıverecek.
Abo! Arkadaşlar bu dişini edip durun böyle.
Ne oluyormuş lan? Dur bir bakıverem. Abo!
Bir Allah gelivermiş lan bu.
Lan bana bakın. Öldü mü lan yoksa bu?
Yok lan nefes alıp duru görmüyor musun? Göbeği oynuyorum.
Lan ne ederken bu hale gelmiş bu?
Yani ampul patladıysan bu değiştirirken belki yüksekten böyle tepe taklak düşüverdi. Ondan böyle olmuş olabilir.
Muhtar, gir içeri bakıver ne edip dur bu arkadaş ya?
Arkadaş girerin girmesine de e, önce bir jandarmaya mı haber versek acaba?
Ya ne jandarması? Ne yapacaksın jandarmayı? Gir bak.
Yok lan hani bir saldırı falan olduysa delilleri şey ederin diye korkup durun.
Ya arkadaş jandarma gelene kadar bu beyin kanamasından ölüverecek, geberivecek. Hadi çağır be.
Ya hadi gir lan bir tane dişini hadi.
Durun lan yapmayın lan yavaş lan. Allah Allah.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Asıl siz ne edip durunuz Hekim Bey? İyi misin sen?
Benim biraz asabım bozuk Muhtar Bey. Yogayla meditasyon yapıp biraz sakinleşmeye çalışıyorum.
Kimle yapıp durun? Yogayla. Hı. Ne diyor lan bu?
Lan yogayla meditasyon yapıp durun dedi. Duymuyor musun?
Arkadaşlar, yoga bir meditasyon tekniğidir. Ee, beden ve zihni kontrol altına alıp sakinleşmeyi sağlar.
Ne diyemedi lan şimdi bu?
Yogayla meditasyon... Ben hiçbir şey anlamadım galiba.
Lan e, zihni kontrol edeceksin diye üstüne mi dikilmek lazım Budula?
Neyse. Ben de zaten yoga yaptıktan sonra kahveye girip sizinle konuşmak istiyordum arkadaşlar. Bana uzun süredir ekilmemiş arazi lazım.
Ana! Öyle bizi dorup doğru ölü araziler var. Etmiyoruz, pişmiyoruz arkadaş.
Öyle mi? Niye?
Para bırakmıyor. Devlet zaten ekmeyenlere para veriyor. E, ekenler de ona yakın bir şey kazanıyor. Köylü de ne uğraşıp yorulacağız diyor, ekmiyor.
Allah Allah. Enteresan.
Evet.
Yani ekmiyorsanız o zaman ben arazilerinize talibim.
E, ne kadar yer lazım sana?
Çok.
Doktor bey, ne kadar para vereceksin?
Ne kadar isterseniz.
Ne kadar istesek vereceğim mi? O zaman biz hemen tapuyu halledip geliyor. Hayır lan tapuyu halledeceğiz. Sen gideyim.
E, o zaman ben de e, bendeki kopyaları alıveren.
Ha. Hekim Bey, e, bir şey soracağım ben sana. E, ne edeceksiniz o kadar araziyi?
Sadece arazi değil, bana biraz hayvan da lazım Muhtar Bey. Yani tamamen yüzde yüz doğal olan bir çiftlik kurmak istiyorum. Kendi tohumunu, sebzesini, kendi gübresini, yemini kendisi oluşturan ve dışarıdan suni hiçbir şeyin girmediği, herkesin hayal ettiği türden bir çiftlik.
Allah, herkes bunu mu hayal edip duru?
Herkesin hayalindeki o duruluk ve saflık abidesi çiftlik.
Ey, ey madem siz biliyorsunuz. <laughs> Allah Allah.